Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Ben Minecraft'ta birçok karakter yaptım. Arkadaşlar böyle karakterler aslında paralı oluyor. Ama benim hakkım olmadığı için tabii ki de bunları kullanabiliyorum. Bakayım şunu en baştan yapacağım. Bakın bu aslında paralı bir yerden geliyor. Göstereyim hemen, bu paralı. Nerede? Bak benim aldığım iş aslında paralı. Göstereyim. Bak az önce göstereyim. Diyor ki bana. Az önce şunu satın aldınız diyor. Ama benim için hattım olmadığı için olmadı. Ne yapayım oğlum, ben sevgilemiyorsun. Hemen çıkacağım buradan. Ve kamerayı şuraya koyayım da birkaç kez almak istiyorum de. Alayım he he. Şimdi bu nasıl satın aldığımı inanmıyorsunuzdur. Çok. Aslında bunu da alabiliyordum ama onu başka bir şey alacağım. Kullanacağım bunları. Mesela benim şu an bu oyunda ama bir şey sıkıntısı var. Ben şunları falan kullanamam. Şöyle dur göstereyim. Nerede la o paralı şeyler? Paralı şey. Heh, dur geldi sor. Yanlış yaptım. Yüse gel. Nerede? Oğlum yüzlerde de yok ki o şey. Görmem gerekiyordu. Heh, kollarda var işte. Kollarda var. Geri La yuh, onların yok. Heh, bak arkadaşlar ben şunları falan satın alamıyorum. Arkadaşlar almak istesem bile alınmıyor ki. Bağlamam bunları satın. Ama çok senemeyi alabilseydim. Tamam biz çok falan dırı dırı yapmadan önce şuraya geçelim. Hangisini kullansam vardır mı yoktur mu? Tamam biz bayağı bir karakterlerle uğraştık. Serhat abi de attığım şeyi çok seviyoruz. Bakayım bunda oluyor mu? Hayır bu gelmiyor. Hala gelmiyor. Yeter abi ne istiyoruz? Tabi azıcık bir tane yatak alacağım sadece. Yok biz güvenli ev yapacağım ilk önce. Onu yapayım. Evet güvenli ev çok iyi olur. Sonradan kendim yaptığım parkurları test edeceğim. Ama bayağı bir zor. Arkadaşlar böyle şey falan yapacağım. Neydi lan o işte? He hatırladım. Oyunun sesini de kısacağım. Ses geliyor çünkü. Abi İlk önce kendi yaptığım parkurları yapacağım ve ben şey yapamıyorum. Böyle kablo falan yapamıyorum onlar. Ben sadece bir kere kendi kendime çok güzel bir şey yapmıştım. Ama onu şu an farmımı hatırlamıyorum. Çok zor. İnşallah bir daha da yapmam. Çok zor. Hatırlarsa yaparım zaten. Ama çok zor. Heh, geliyor. Kaynaklar yükleniyormuş. Yükleniyor. Hadi yüklen. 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 Yüklendi. Tabii üstü üstü böyle. Uy, doğuya bak lan. İlk önce ev yapacak bir yer bulmalıyız. Buralar çünkü bayağı olacak bir yer. Ama böyle bir şey yapan yerler falan öyle bir şey yok. Bir şey yok. O oyun doldu lan. Arkadaşlar oyun doldu. Heh, geliyor. Ya dur. İlk önce şuraya bir ev yapacağım. Ev derken güzel bir kale yapacağım. Sonuna kadar şey yapamıyorum. Çünkü çok bayağı elmas blok. Evet. Evsi başlayabiliriz. Ay bir sıra bu kadar yavaş ya. Oğlum pro değil bir sıra tutmaya başladı. Bir de oyun çok donuyor. O sıkıntısı var. Bir de yani yetiştirmem gerekiyor. Neden sarsın bakayım? Yak yak. seksen dört. Biraz Orhan söylemezmiş. TikTok'ta galiba yazmış. Çünkü TikTok kanalımda da var. Tabii o bir dönüş geldik. Şurayı ilk önce koskocaman bir yere şuraya yapıyoruz. Kaç blok koyduk? Altı, altı. Tamam. Bir, iki, dört, on iki tane. Bir, iki, üç, dört, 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 beş, altı. Heh. Yaptım. Şimdi bloğu da yaptık. İlk önce bak buraya çok zor olacak. Oha, orada bir şey var. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. O da bizim doğduğumuz yere bakın arkadaşlar. Böyle bir şey varmış. Abi bizim şu an bu video, o videoda kılıbıs yok. O videoyu da yapabilir yani. Ha.
İlk önce kendimi zor parkur hazırlayacağım. Ama, ama böyle hiç bilmece falan sormayacağım. Çünkü zor. Oğlum benim öyle zıplayışım yoktu bakayım. Zıplayabiliyor muyum böyle? O kadar zıplayamıyorum. Oğlum bizim bir tane bir telefondan çektiğimiz sonra zıplama şeyimiz yok. İlk önce kolay bir şeyle gelir. Yuh, onu azıcık daha büyük yapmam gerekiyor. Neden? Çünkü şöyle zıplıyorum. Uyu! Nesi gerçekten bok mu zıplıyorsun? Evet abi, burada kurtuluş olacak mı bilmiyorum. Kurtuluş. Benim biz en iyisi en iyisi biz oraya bir şey koyalım. <laughs> Bok gibi düşüyor. Sen geç öncesi oynayacağım. Aha geldik. İkinci blok. Kat büyük olacak. Tabii sıkıştırıyorum. Şuraya yetiştir. Oğlum gerçekten o kadar yavaş mıyım lan? O kadar yavaş. Ortasında blok kırdım. Blok kırık. Tam en iyisi burada oynuyor. Gerçek hayatta bakacağız. Ne kadar iyi. Uy. Çok iyi oynadık. Uy, bu da kolay bir şey yaptık. En başta dediğim tabii buradan. Uy. Hata var, o kadar da şakacı oluyor. Gel. Hı hı. Şöyle kendime bayağı zor bir şey. Bunu biliyoruz sanki zıplarım buraya. Bir şey çok zor bir şey. Oha, onu da koymadım ki. Ne oluyor lan? Oyunda birkaç bir sıkıntısı oluyor. Buraya atlıyorum. Craft. Azıcık daha iyi atlamam gerek. Bakayım buraya tavşan zıplayışı yapmam koy, koymam gerekiyor ya. Uy, çok iyi attık. Attık.
Ha, bu gelip de kesecektim de. Ha, durduracaktım. Bak. Tamam, zaten oralar kolay. Kendisi kendine çıkıyor. Kendim buraya atmaya çalışacağım. Kendim atlayacağım buraya. Bak azıcık parkur zorlaştırdım. Kendim için tabii zorlaştırdım. Şimdi buraya büyük bir şey yapacağım. Şuraya. Büyük olsun da şuraya. Heh. Şuraya bir şey koyacağım. Ah dur, yanlış oldu. Sadece blok koydum. Üç. Tamam. Şimdi buraya ne türlü zorluk yapacaksın diyeceksiniz. Benim tabii zor olacak. Küçük bir lav yapacağım. Küçük bir lav. Bak şuraya için küçük bir lav. Parkur kendim için zor değil. Adam için zor olacak ya benim için. Ama ne kadar iyi yapamıyorum ki. Yapsam aha havuzda. Oha, dağlara bakın, o kadar şanslı bir doğdu. Bir de yanımda hemen köy oluyormuş. Bir böyle kafayı bir de bak. Gerçi öyle yapıyorum bunu. Lav. Lav nerede? Evet. Şimdi burayı nasıl geçeceğiz derseniz. Ne yapacağız burada derseniz. Şu bloğu atlamaya çalışacaksınız. Yaptım. Ben o bloğu atlamam. <laughs> Birazcık daha kolaylaştıracağım. Heh. Buraya atlayıp hemen gidiyorsunuz. Tabii bu kadar zor değil. Tamam, parkurumuz burada bitsin. Bir şey olmaz. Easy. Bitti. Parkur. Easy peasy. İlk önce doğma doktoru da seçeyim de. Aldım, daha parkur bitmedi. Bir şey koymayı unuttum. Yatak. Yatak, herkes yatak koyuyor. Başlangıçta. Ölürüz diye.
Adadı gece olmaya başlamış. Yani tamam, bir sefer sabah olunca devam etsem diye düşünüyorum. Tabii ki de daha bekleyeceğiz. Azıcık duralım. Sıkılık. Yatacağız tabii. Uy aslında çok iyi. Oha çok iyi oldu. Sonra bu nasıl olmuş bu çıplak öldürdü. Uy sıçmığı geldi. Sıçmık lan bu. Açıyorum. Arasına akşam artık uyuma vakti geldi. Uyuyorum. Piu. Tamam. Uyuduk. Yat. Yatarken. Tamam. Çok zor bir şey yapacağım. Arkadaşlar benim tabii ki de hileli Minecraft. Gel. Gel bakalım adam. Bakalım ne ağlalar. Ah. İlk şeyden kötüleştim. Hayır, en başta yapıyoruz. İnşallah parkura bir şey eklemem kalmaz. He, benim şey eklemem gerekiyor. Uy. Kendi yaptığım şey. Evet, parkur azıcık kısa oluyor. Özür dilerim. En baştan başlıyorum yazık ki. Başlamak zorundayım. Yani öldürdüm. Oha, o kadar da zor yapmışım ya. Ne kadar zor oğlum. Arkadaşlar o kadar parkuru zor yapmıştım. Evet tabii biz koşamadığımız için. Bir tane adam diğer üç koştum ama nasıl koştuğumu bilmiyorum. <gasps> Onların su yağmacıları geldi. Arkadaşlar yani. Sucu artık altımızda çok tehlikeli bir şey var. Ölmememiz gerekiyor. Ölürsek sana hayır yedik. Dik dik. Hayır. Altı sucudan geldik. Sucuk. Sucuk gel lan. Bak kucuk. Seni sevmiyorum. Sucuk. Hayır. Gerçekten bok gibi bir hareket yapıyoruz. Bok gibi hareket yaptık da Allah belasını versin.
Oğlum üstünü ört oğlum, üstünü ört.
Hop. Evet bok.
Muhammed, üstünü
Oğlum öyle bir kelle bir sürü. Evet, parkuru e, bitirmeden önce ilk önce bir bok gibi parkurumu yapıyorum. Tabii ki de bok gibi parkuru yapıyorum. Ve B S bilgisayar bilgisayarda da video çekmiş şeyini bilmiyorum. Neyse neyse. Size çok güzel bir video. İsmini ne yapacağım bilmiyorum. Pro Bakır yapabilirdim. Pro Bakır. Bakır. Yani neydi bu sas yaptım böyle. Pro Bakır. Pro Bakır. Pro Bakır. Gır. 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 Uf zorlandı. Hiç hayatımda o kadar zorlanmamıştım. Ve bitti parkur. Baby de burada bitti arkadaşlar.